Elbette toplumumuz da o kadar sağlıklı olacak diyelim ve sözü size bırakalım.
Yavuz'a teşekkür ediyoruz. Çocuklara temiz bir çevrede bırakmamız gerekiyor. Bunun için de çalışılıyor. Mesela sıfır atık projesi o çalışmalardan biri. Ve sıfır atık projesine Elazığ Valiliğinden de bir destek geldi.
Bir kıvılcımla başladı, tüm Türkiye'ye yayıldı. Sıfır atıkta seferberlik büyüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın himayesinde başlatılan sıfır atık projesi giderek yayılıyor. Elazığ Valiliği de seferberliğe dahil oldu. Elazığ'da ve bölgede ilk olan kompost geri dönüşüm tesisi kuruldu. Elazığ Valisi Erkaya Yırık projeye dair bilgi verdi.
Kurduğumuz bu sıfır atık tesisiyle birlikte ilimizde atık haline gelen gerek yurtlarda, gerek kurumlarda, gerek bir şekilde pazar yerlerinde oluşan atıkları burada değerlendirmek suretiyle başta seralar, tarlalar, üreticiler, çiftçilerimiz, park ve bahçe alanlarımız, belediyelerimizin kullanabileceği kompost gübre haline dönüştüreceğiz.
Organik atıklardan toprağı iyileştiren yüksek verimli kompost gübre elde ediliyor. Tesisle israfın önüne geçmek, atık miktarını azaltmak ve atıkları geri kazanarak ekonomiye katma değer sağlanması hedefleniyor.